Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, yeni bir videomuzdan herkese merhabalar. Evet arkadaşlar, bu videomuzda öncelikle Bitcoin'de son durum nedir bunu inceleyeceğiz. Ardından Ethereum'a bakacağız ve yükseliş potansiyelinde olan altcoin'lerin incelemesiyle devam edeceğiz arkadaşlar. Analize geçmeden önce sponsorluk kapsamında A D Panel Token ön satış projesinden bahsetmek istiyorum. A D Panel bir U R L kısaltma projesi, kendi tokenlarını üreterek şu an için ön satışta ve dördüncü aşamada ilk üç aşama tamamlandı. Her aşamada fiyat artarak devam ediyor. İlk ön satıştaki fiyat sıfır nokta sıfır sıfır beşti. Şu an için sekiz oldu ve bu aşamanın tamamlanmasına altı gün dokuz saatlik bir süre kaldı. A D Panel resmi web sitesine ulaşmak için videonun açıklama kısmında referans linkim var. Bu linki tıkladığınız zaman karşınıza resmi web sitesi gelecek. Üyelik işlemini tamamladıktan sonra ön satış ekranı karşınıza bu şekilde gelecek arkadaşlar. Tabii ki öncelikle yatırım yapmadan önce kendi araştırmanızı yaparak yatırım yapmalısınız. Burada anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Ön satışlar riskli yatırımlardır. Projenin arkasında ekip olduğu sürece ciddi fiyatlanmalar görülebilir. Tabii ki farklı durumda projenin arkasında ekip tası tarağı toplayıp giderse de üzülmeme, üzülmeyeceğiniz miktarla yatırım yapmalısınız arkadaşlar. Evet, alım yapmak, yapmak için öncelikle bu sayfa geldikten sonra burada Buy Now kısmını tıklıyorsunuz ve karşınıza sizin bir ekran gelecek arkadaşlar. Burada U S D T seçili ve burada yirmi beş dolardan yüz bin dolara kadar alım yapabiliyorsunuz. Diyelim ki iki yüz elli dolarlık bir alım yaptık. Bu iki yüz elli doları ben risk ederim diye düşünüyorsanız burada Make Payment sekmesini tıklıyorsunuz ve karşınıza gelen kutucukları işaretledikten sonra Buy Now diyorsunuz arkadaşlar. Burada karşınıza gelen adresi kopyaladıktan sonra hangi borsayı kullanıyorsanız o borsadan buraya transfer işlemini yaparak ön satışa katılmış oluyorsunuz arkadaşlar. Burada resmi Twitter sayfaları, Telegram sayfaları var. Burada Twitter'da sürekli duyurular yapıyorlar arkadaşlar. Ee, tabii ki Twitter'ı takip etmenizde fayda var ve altta da canlı destek var. Anında takıldığınız husus olursa buradan canlı desteğe ulaşarak sorunlarınızı halledebilirsiniz. Ne zaman listeleneceği ile ilgili herhangi bir bilgi yok arkadaşlar. Bu bilgi Twitter'da veya Telegram'da duyurulduğu zaman bizler de sizlere aktaracağız arkadaşlar. A D Panel ile ilgili söyleyeceklerim şimdilik bunlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Bitcoin'de baktığımız zaman an itibariyle doksan dokuz bin beş yüz yirmi yedi seviyesindeyiz. Bu, bu hafta hayli fiyatlar yüz iki ciddi manada bir ileri bir geri yaptı. Özellikle beş Aralık tarihinde yüz üç bin altı yüz kırk yedi seviyelerini gördük ve sert bir şekilde doksan iki bin dolar seviyelerine doğru on bin dolarlık bir geri çekilme oldu zirveden. Tabii ki boğa dönemlerinde bu tarz geri çekilmeler olacaktır arkadaşlar. Net boğa rallisindeyiz. Bunu unutmayalım.
Bitcoin'de boğa rallisi dönemlerinde beş bin, on bin, on beş bin dolarlık gitgeller çok fazlasıyla görülebilir. Onun için panik yapmadan beklemek gerekir. Daha önceki yayınlarımızda bahsettiğimiz gibi ilk hedefin yüz iki bin dolar seviyesi olduğundan bahsetmiştik. Özellikle şöyle grafiği haftalığa alalım arkadaşlar. Fibo bir nokta altı yüz on sekiz, yani buradan yetmiş üç bin yedi yüz doksan dört seviyesinden aldığımız kırk dokuz bin beş yüz yetmiş yedi seviyesine doğru aldığımız Fibo düzeltmesinde bir nokta düzeltiyorum arkadaşlar. Ee, şuradaki Fibo seviyesi arkadaşlar bir nokta altı yüz on sekiz yüz iki bin dolar seviyesinden geçiyor. Bir sonraki direnç bölgesi ise iki nokta altı yüz on sekiz yüz on iki bin dokuz yüz yetmiş yedi dolar seviyesi arkadaşlar. Bitcoin'de daha önceki yayınlarımızda bahsettiğimiz yüz iki bin ilk direnç bölgeleri olduğundan bahsetmiştik. Ardından yüz on iki bin dolar seviyesi direnç olarak karşımıza çıkacak arkadaşlar. Aynı zamanda bu buradaki yükselen bir trend var biliyorsunuz. Bu trend hattı da yaklaşık yüz on iki yüz on üç bin dolar seviyelerinden geçiyor. Dolayısıyla yüz on iki bin dolar seviyeleri potansiyel direnç noktası. <clears throat> yüz iki bin dolar seviyesi de ciddi bir direnç bölgesi ama ben yükselişin yüz on iki bin bölgelerine doğru devam ettikten sonra bir düzeltmenin geleceğini düşünüyorum. Özellikle Bitcoin dominansının da geri çekilmesiyle beraber altcoin'lerde güzel hareketler olmaya devam ediyor. Hem Twitter sayfasından paylaştığımız hem de YouTube kanalımızda paylaştığımız coin'lerde ciddi kazançlar elde edildi. İşte C R V'den tutun, H bar'dan tutun, e, Jomp, ya birçok altcoin var paylaştığımız, şu an aklıma gelmiyor arkadaşlar. E, Uniswap boğa rallisinde e, özellikle sepetimize eklediğimiz e, birçok altcoin'de ciddi e, kazançlar şu an için elde etmiş durumdayız. Tabii ki yükselişleri devam edecek arkadaşlar. Geri çekilmeler sizi aldatmasın diyelim. Bitcoin'deki şöyle kısa vadeye baktığımız zaman da dört saatlik zaman diliminde, hemen günlük zaman dilimi açılsın. Burada doksan üç bin seviyeleri biliyorsunuz destek hattıydı. Hemen şuraya alalım bakın. doksan üç bin dört yüz seksen üç seviyeleri destek hattıydı. Buraya doğru bir iğne attı. Yukarıda da yüz iki bin dolar seviyeleri şu an için direnç olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bir önceki tepede bakın bu bölgedeydi doksan dokuz bin sekiz yüz. Şu an için bu seviyenin üzerinde bir kapanış mumu gerçekleşmedi arkadaşlar. Burada milimetrik kapandı ama e, şu an için çok net değil ama ben önümüzdeki günlerde artık yüz on iki bin dolar seviyelerine doğru yükselişin devam etmesini bekliyorum Bitcoin tarafında arkadaşlar. Peki Ethereum tarafında, Ethereum biliyorsunuz tarihi zirve seviyesine artık yaklaşıyor. Özellikle şu yakın vade dört bin doksan üç seviyesi direncine takılmış durumdayız. Buradan gelen trend, en son yapmış olduğumuz yayında bu trendin altındaydık arkadaşlar. Bu trend kırıldı. Artık dört bin doksan üç seviyesinde kırılmasıyla beraber dört bin sekiz yüz altmış sekiz seviyesine doğru yükselişlerin devam etmesi, dört bin sekiz yüz altmış sekiz seviyesinin kırılmasıyla beraber Çok ciddi altcoin hareketleri görülecektir. İnanılmaz hareketler göreceğiz arkadaşlar. <clears throat> yüzde yüz, yüzde iki yüz günlük hareket eden altcoin'ler olacaktır. Dolayısıyla bu hangisi olur konusunda e, sepet geniş olması lazım. Çünkü bir tanesi yükselirken bir tanesi yükselmiyor. E, sırası gelen gidiyor arkadaşlar. Bugün baktığımız zaman meme coin'lerde ciddi hareketler var. Biraz sonra onları da analiz edeceğiz arkadaşlar. Ethereum tarafında tarihi zirvenin kırılmasıyla beraber ciddi hareketler göreceğiz arkadaşlar. Özellikle artık Ocak ayında, aralığın sonuna, ocağın başlarında özellikle Ethereum'un artık tarihi zirve seviyesini kırmasını bekliyorum arkadaşlar. Diğer grafiğimiz Others'te altcoin dominans grafiği. Bundan bahsetmiştik. Düşen trend kırıldı ve yüzde on seviyelerindeydi biliyorsunuz. Ve yüzde ondan yüzde on üçe doğru yüzde üç nokta altmış altılık bir yükseliş gelecek dedik. Ve bu yükselişle beraber altcoin'lerde ciddi hareketler görülecek diye bahsetmiştik. Ve söylediğimiz gibi altcoin'lerde güzel hareketler oluyor arkadaşlar. Tüm altcoin'lerde oluyor mu? Tabii ki olmuyordur ama e, en azından söylediğimiz altcoin'lerde güzel hareketler gerçekleşiyor. Özellikle C R V'yi burada öne özel bir analiz yapmıştık. sıfır ellilerden bir yirmi yediyi gördü. yüzde yüzün üzerinde çok kısa zamanda gördü. H bar'a baktığımız zaman onlara ciddi sıfır, hatta sıfır sıfır dokuzlarda analizini yapmıştık. sıfır otuz dokuzları gördü. E, inanılmaz bir hareket yaptı arkadaşlar. Dolayısıyla e, birçok altcoin'de bu şekilde hareketlerine başlayacaktır. Yükselenler dinlenecektir. Akümüle süreci olacaktır ve daha sonra kaldığı yerden devam edecektir arkadaşlar. Evet, bugün arkadaşlar e, meme coin'lerde hareketler var. E, güzel hareketler var. Biraz önce kendi V I P grubumuzda Floki'yi paylaştık. E, Maybe Dog e, bunu paylaştık. E, bu da ciddi bir yükseliş, otuz, yirmi buradaki seviyeyi kırdıktan sonra e, yaklaşık otuz seviyelerinden paylaştık. Çok iyi bir yükseliş gerçekleştirdi. E, tabii ki e, şöyle hemen diğerlerine bakalım. Turbo e, yüzde yirmi birlik bir yükseliş gelmiş. E, tabii ki diyeceksiniz ki yükselenlere bakıyorsun. E, yani bak yedi yüz tane altcoin var arkadaşlar. Hangi birine bakayım? Dolayısıyla burada yükselenlere bakıyoruz. E, denk geldiği zaman sizler de bu şekilde takip edebilirsiniz. E, Turbo'yu takip edenler için arkadaşlar hemen bu bölgede düşen trend bakın e, kırılmış grafik, günlük grafik. Burada kırılmış, üzerinde kapatmış ve bugün de yukarı yönlü hareketine devam ettirmiş. Burada zaten şöyle bir durum var. E, düşen trendlerde her zaman bir önceki tepenin geçilmesi lazım. Yani şuradaki tepenin geçilmesi gerekiyor arkadaşlar. Buradaki tepe geçilirse e, artık hedef e, zirvedir. Zirvenin de üzerinde Fibo bir nokta altı yüz on sekiz seviyesidir. Bakın şöyle aldığımız zaman Turbo'nun önümüzdeki günlerde potansiyel şu bölgeye doğru devam etmesi beklenir arkadaşlar. sıfır sıfır on yedi seviyelerine doğru devam etmesi gerekir. Şu an için fiyatı sıfır on bir otuz üç seviyelerinde arkadaşlar. Eğer bu seviyeye doğru e, devam etmek isteyen arkadaşlar mutlaka on seksen altı seviyesini destek olarak takip etmeli arkadaşlar. Evet, D O X e, o da bir meme coin arkadaşlar. Baktığımız zaman o da direnç bölgesinde gördüğünüz üzere e, gerçekten e, bu bölgelerde ciddi hareket, yani e, çok dar bir alanda hareketlerini yapmış ama hep yükselişine devam etmiş. Parabolik bir yükseliş var. seksen sekiz seviyesi şu an takip edeceğimiz seviye arkadaşlar. Bakın daha önce dönüş yaptığı bölge, bu seviyenin üzerinde kapanışlar görülmesiyle beraber arkadaşlar şu bölgesi potansiyel hedeftir. on bir seksen altı. Hemen şöyle alalım. Bakın on bir seksen dokuz şu anki fiyatı da biliyorsunuz, bunu ilk e, şu anki fiyatı, bu da hedef fiyatı arkadaşlar. Evet, Floki arkadaşlar. Floki'de de e, yirmi yedi yirmi dokuzlarda e, Floki'yi daha önce e, analizini yapmıştık detaylı bir şekilde arkadaşlar. Artık Floki'nin şu bölgeyi kırıp, bakın şurayı kırıp arkadaşlar e, yükselişine devam etmesini bekliyorum. E, potansiyel hedefi şöyle haftalığa aldığımız zaman Floki'nin önümüzdeki süreçte arkadaşlar, yani şu bölgelere doğru buradan bakın şu an için hemen şöyle alalım. Potansiyel yaklaşık hedefi neresi olabilir? Ee, yani yüzde altı yüzlük bir yükselişin gelmesini beklerim arkadaşlar. Yani on x'lik bir yükseliş. E, fiyat neresi? Hemen şöyle şuradan Fibo seviyelerini alalım. Takip et, takip etmeniz için arkadaşlar öncelikle otuz altmış beş seviyesi üzerinde kapanışlar görmemiz gerekiyor. Kapanışlar gördükten sonra ilk gideceğimiz seviye sıfır sıfır kırk bir elli altı seviyesi, ardından altmış üç elli dokuz seviyeleri ve potansiyel şurası çift sıfır on on sekiz arkadaşlar. Yani baktığımız zaman buradan yirmi yedi seviyelerinde dört x'lik bir hareket var. Ee, en nihayetinde buradaki direnci bir şekilde test edecektir. Yani bu direnci burada test eder mi? yirmi üç Aralık'ta test etme, test etmez arkadaşlar. Çok kısa vadede. Ama diyelim ki geldi bu bölgelerde test etti. E, baktığımız zaman neredeyse on x'in üzerinde bir potansiyeli var gibi gözüküyor arkadaşlar Floki'nin. E, evet, Likoti'ye baktığımız zaman o da bir süredir aslında şöyle bakalım önemli direnç seviyelerindeydi. Bakın şu bölgeden dönüş yapmış daha önce. Daha sonra bu seviyelerden yani yukarı yönlü devam etmesi beklenir. üç seksen altı bölgeler arkadaşlar potansiyel tarihi zirve seviyesi buraya kadar takip edilebilir. Evet, Neiro'ya baktığımız zaman Neiro'da e, benzer bir süreç. Hemen şöyle grafiği temizleyelim. Onda da hemen bakın bu bölgeden aldığınız düşen trend şöyle şurayı alalım. Evet, düşen trendi şu an için zorluyor arkadaşlar. Yani şurayı geçerse, bakın şurası önemli. Burayı geçerse tarihi zirve seviyesi hedef olarak takip edilebilir. Ee, hemen şuraya hedefi koyalım arkadaşlar. Bakın yirmi bir altmış seviyesi üzerinde kapanış mumları görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şu an için direncin hemen üzerinde on dokuz yirmi sekiz otuz seviyelerinde bu şekilde takip edebilirsiniz. Evet, High'a baktığımız zaman High U S D T, evet Potansiyel hedef arkadaşlar. Bakın potansiyel hedefi e, şu bölge dört altmış bir seviyeleri ve şu an için iki kırk dört seviyelerinde bu şekilde koyuyorum ki daha sonra analizimiz geldiği zaman en azından nerede analiz etmişiz, nerelere varmış bunu cevabını almak için. Evet, B O M'a baktığımız zaman onda da bakın arkadaşlar on bir elli bölgesi ciddi direnç bölgesi, on bir elli seviyeleri geçilirse yukarıdaki hedeftir arkadaşlar. Yani şurası hedeftir. on beş doksan yedi ee, hemen şurayı aldık. Şu an fiyatı da yaklaşık şu bölgelerde ama on bir elli üzerinde kapanış mumları görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Evet, S Y N'ye baktığımız zaman bunu daha önce analiz etmiştik arkadaşlar. Bakın sıfır altmış beşte analiz etmişiz. bir dolar olmuş arkadaşlar. Yani bir altmış yedi potansiyel hedefi, e, yani neredeyse yüzde elliyi geçmiş durumda. E, muazzam bir hareket yapmış ve ben potansiyel bir altmış yedi bölgeleri olacağını söylem bekliyorum arkadaşlar. E, kırdıktan sonra tekrar değerlendiririz. Evet, sushi, e, sushi'ye baktığımız zaman e, artık iki on beş direnç bölgesine yaklaşmış arkadaşlar. Bakın düşen trend kırılmış, haftalıkta üzerinde kapanışlar gerçekleşmiş. iki on beş seviyesi potansiyel hedef. Kısa vadede. Yani şurası da diğer hedef arkadaşlar. üç otuz sekiz seviyeleri. Hemen şöyle alalım. Buralarda bir yani burayı kırdıktan sonra şu bölgeye kadar gitmek isteyecektir arkadaşlar. Burayı takip edebilirsiniz. Sushi. E, People'a baktığımız zaman People'da da e, artık hemen şöyle getirelim. Trend. Trendi zorluyor artık arkadaşlar. Yavaş yavaş bu trende dokunacaktır. Bir sıfır on üç altmış iki seviyelerinden geçiyor ve şu an için e, fiyatı kaç? sıfır yetmiş dokuz elli dokuz seviyelerinde e, bu bölgelere dokunmak isteyecektir. Tabii ki kırdıktan sonra da güzel bir fincan kulp oluşacaktır arkadaşlar. Hemen e, yani bunu bakalım vadeli mi? Değil arkadaşlar. E, bunda da baktığımız zaman takip eden arkadaşlar mutlaka vardır. Şöyle bakın trendi yavaş yavaş kırmaya çalışıyor arkadaşlar. Ee, bunda da Fibo seviyelerinden bakalım isterseniz hedeflerine. Hemen şöyle Fibo seviyelerini açtığımız zaman kırk iki yetmiş beş seviyesi kuvvetli bir direnç bölgesi arkadaşlar. sıfır üç yüz seksen iki ardından ilk hedef burayı sayabiliriz. Ee, burayı geçerseniz daha sonra değerlendirilebilir ama ilk hedef bu bölgeler olduğunu bilmelisiniz arkadaşlar. Evet, e, V I F'e baktığımız zaman e, meme coinlerin tamamı ilk ekranda oluşmuş durumda. Şu an için e, bakın trend kırıldıktan sonra yukarı yönlü sert bir iğne atmış. E, yani burada takip edeceğiniz seviye arkadaşlar şu an için bu seviyeyi, zaten burayı daha önce test etmiş, hemen düzeltelim. Şurası arkadaşlar dört seksen altı seviyeleri potansiyel hedef arkadaşlar. Geri çekilmeler olursa şu bölgeler iki seksen dokuz seviyesi kuvvetli destek bölgesi arkadaşlar.
Evet, memeye baktığımız zaman meme coin'de de artık düşen trend, zaten daha önce analizini yapmışız. Düşen trend kırılmış. Şu an için fiyatı sıfır on yedi doksan dört seviyesi arkadaşlar. Bakın on yedi doksan dört. on sekiz oldu. Evet, şöyle düzeltelim. on yedi yetmiş bir falan fark etmez. Burayı kırması lazım. on yedi, on sekiz yirmi dokuz seviyesi kırılması lazım. Kırdıktan sonra arkadaşlar artık potansiyeli bu bölge olacaktır. kırk sekiz yani fena değil. üç x'lik otuz dört, evet iki x'lik bir yükseliş var neredeyse. E, fena bir yükseliş değil arkadaşlar. Yani kendi üç x diyelim biz. E, yaklaşık üç x'e yakın bir yükseliş var. Takip edilmesi gerekiyor ama burayı da kırması lazım on sekiz yirmi dokuzu. Evet, Bonk e, daha önce analizini yapmıştık. Şu an için bu seviyelerde arkadaşlar kırk beş otuz üç seviyelerinde, ee, özellikle kırk sekiz üzerinde bakın daha önce kapanış yaptı haftalık ama kalmayı başaramadı. Ee, bu seviye üzerinde kırk sekiz seviyesi üzerinde yapışırsa altmış dokuz doksan dokuz ve sıfır üç sıfır on bir sıfır siler arkadaşlar. Burayı takip etmeliyiz. S N T o da artık tarihi zirve seviyesinin üzerine atmış durumda. E, sıfır sıfır altmış yedi üzerinde kalmaya devam ederse arkadaşlar. Bakın burası önemli. Bu cümle önemli. sıfır sıfır altmış yedi seviyesi üzerinde kalmaya devam ederse potansiyel hedefi sıfır sıfır doksan altı, ardından bir sıfır on dört seviyeleri olacaktır arkadaşlar. Şu an an itibariyle altmış dokuz seksenlerde fiyat arkadaşlar. Ama sıfır sıfır altmış yedi seviyesi üzerinde kalıcı olması gerekiyor arkadaşlar. Ee, evet, T U S D T'ye baktığımız zaman onda da e, zaten gördüğünüz üzere arkadaşlar burası kuvvetli bir direnç olduğunu bakın denemiş geçememiş, denemiş geçememiş, denemiş geçememiş, artık burayı tekrar deneyecektir. sıfır sıfır altmış dokuz şu an otuz dokuz fiyatlarında e, de geri çekilirse arkadaşlar otuz dört yetmiş dört seviyeleri destek olarak takip edebilirsiniz. Hemen şöyle, yani bu da yeni çıkmış coinlerden bir tanesi, e, tarihi zirve seviyesine doğru devam edebilir arkadaşlar. Çok bildiğim bir coin değil. Hamster. Hamster e, bakın şu bölgede ciddi bir hareket yapmıştı. E, dokuz Kasım tarihinde e, tekrar bu bölgeye doğru devam etmek isteyecektir arkadaşlar. altmış üç seksen sekiz seviyelerine doğru yükselişin devam etmesini beklerim ben. E, bu bölgelerde de kar satışları gelecektir. Çünkü çok ciddi bir direnç bölgesi. Dirençler kırılmayacak mıdır? Kırılacaktır ama yani direnç burası bir daha denedi, geçemedi, bir daha deneyecek. Ondan sonra ikinci veya üçüncü de o bölgeyi kırıp geçecektir arkadaşlar. Evet, Pepe. Evet, meme coinler devam ediyor arkadaşlar. Bütün meme coinlerde bir e, baş kaldırış var şu an için. E, Pepe'ye baktığımız zaman da haftalık grafiği getirelim. E, evet. Pepe bakın bu direnci gördünüz mü? Bakın bir denemiş, denemiş geçmiş. Bakın burada deniyor, geçemiyor. Kırarsa güzel gider arkadaşlar. Pepe'de çok güzel gider. otuz dokuz altmış sekiz şuradaki hedefi, e, potansiyel hedefi şurası arkadaşlar. E, üç bir sıfır silin yüz altmış iki.
Yani hatta şöyle de koyalım. Şurası. Belki göremeyebilirsiniz. Şurası potansiyel hedef arkadaşlar. P T'de, P P'de Power, e, U S D T. Tabii ki bak, e, şimdi Binance'de bazı coinler de delist olur arkadaşlar. Bu süreçte olabilir mi? Olabilir. Onu da dikkat etmek gerekiyor. E, yani hangi coin delist olacak bilemezsiniz. Bugün baktığınız zaman ref delist oldu. Yani inanılmaz bir e, şey düşüş yaşadı. E, şöyle baktığımız zaman e, kırk üç seksen altı direnç bölgesi arkadaşlar. Harmony One arkadaşlar benim e, bir önceki boğa rallisinde e, çok e, takip ettiğim altcoin'lerden bir tanesiydi. E, yirmi dokuz kırk beşte analizini yapmıştık arkadaşlar. Şu an kırk bir oldu. E, otuz dokuz hedef vermiştik. kırk birlerde şu an için artık elli sekizlere doğru devam edecektir. kırk yediyi geçtikten sonra elli sekizlere doğru devam edip tekrar e, yukarı yönlü hareketlerini beklerim arkadaşlar. Tekrar tarihi zirveleri test edecektir. Elinde olan arkadaşlarımız e, tutmaya devam etsin diyelim. E, A C T dört saatlik grafiğinden bakalım. Evet, dört saatlik grafiğine baktığımız zaman da yeni çıkmış altcoin'lerden bir tanesi. Takip eden arkadaşlar için de şurası direnç bölgesi, yani bu bölgeye doğru tepki yükselişleri gelebilir. yetmiş beş bölgesine doğru kırarsa ayrıca değerlendirmek gerekiyor. Evet, Dogecoin, e, Dogecoin'de yakında sert hareketler görebiliriz arkadaşlar. Yani ciddi bir hareket oldu. Elon Musk, Trump, Donald Trump kazandı. Donald Trump koltuğa oturduğu zaman burada da hareketler görülebilir. E, şunu göreceğiz yani Elon Musk'e işte Dogecoin, Bitcoin e, paylaşımlarını görmeye başladığımız zaman Dogecoin'de işler değişebilir arkadaşlar. İşin rengi değişebilir. E, ve e, sıfır kırk dört doksan birde şu an için kırk dört doksan yedi, yani şuranın üzerinde kapanış yapamadı kaç gündür. Uzun süredir ciddi bir hareketten sonra buranın üzerinde kapanış yaptıktan sonra yükselişine devam edecektir. E, yetmiş beş, yetmiş üç yetmiş dört tarihi zirvesi arkadaşlar. Doge'yi biraz daha, çünkü çok takipçisi olduğu için bir de bir Bitcoin bazlı grafiğine bakalım. Bakın bu da Bitcoin bazlı grafiği. Bu mu? Yok. Binance'ten bakalım isterseniz. O daha güzel arkadaşlar. Evet. Şu da Bitcoin grafiği arkadaşlar. Baktığımız zaman potansiyel var mı? Bakın haftalıkta trend kırılmış ve dehşet bir e, filama formasyonu var. Bayrak formasyonu var. E, tabii ki bu formasyon yukarı gidecektir arkadaşlar. yetmiş yedi, bakın şu an kırk beşte, dört yüz elli ikide, yedi yüz yetmiş iki, on iki seksen yedi, yani şu, şurada neredeyse iki x'lik bir üç, iki x'ten fazla iki buçuk x'lik bir hareket var. E, dolayısıyla Dogecoin buralarda kalmayacaktır. bir doların üzerine atacaktır. Burayı kırdıktan sonra, bu on iki seksen yediyi kırdıktan sonra Fibo bir nokta altı yüz on sekiz ve iki nokta altı yüz on sekize kadar devam edecektir. Yani Dogecoin e, hani iki dolara ulaştı, e, kimse şaşırmasın arkadaşlar. Yani ulaşabilir mi? Çok rahat bir şekilde ulaşa, ulaşabilir. E, Evet, Ordi e, aynı şekilde altmış altmış beş direnç bölgesi. E, Not e, yeni çıkmış altcoin'lerden bir tanesi. Benzer süreç yeni çıkmış altcoin'lerin hepsinde var arkadaşlar. D Y D X'e baktığımız zaman o da bakın haftalıkta direnç bölgesinde. Direnç bölgesinin kırılmasıyla beraber dört yirmi yedi potansiyel hedefidir arkadaşlar. dört yirmi yedi otuz bölgesini kırarsa ayrıca değerlendirmek gerekiyor arkadaşlar. Bugün için söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Bugün meme coin'lerde hareketler var. Takip etmek gerekir. E, Floki olsun, Pepe olsun, Bonk olsun, birçok e, Hamster olsun, meme coin olsun, birçok meme coin'ler, bunları takip etmek gerekiyor arkadaşlar. E, dolayısıyla bunlarda yükselişler biraz daha bu süreçte hızlı bir şekilde devam edecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Bugün için söyleyeceklerim bunlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.